Gözlerden uzak bir ova, yüzyıllardır sırlarla çevrili. Burası sadece bir toprak parçası değil. Burası, kehanetlerin, savaşların ve geleceğe dair ürkütücü planların kesişim noktası. Amik Ovası. Amik Ovası, Türkiye'nin güneyinde, Hatay ilinin içinde yer alır. Geniş ve verimli bir tarım alanıdır. Ancak asıl dikkat çeken yanı, bu verimli ovanın tarih boyunca birçok medeniyetin uğruna savaştığı stratejik bir geçiş noktası olmasıdır. Eski çağlarda Mezopotamya'dan gelen ordular Anadolu'ya geçerken bu ovayı kullanırdı. Bugün ise bu ova çok daha farklı bir savaşla anılmakta. Kıyamet öncesi son savaş. İslam kaynaklarında, özellikle bazı hadislerde geçen büyük savaşlardan biri işte bu bölgede gerçekleşecektir. Melhame-i Kübra, yani Büyük Savaş. Rivayetlere göre bu savaş Müslümanlarla bir Haçlı ordusu arasında geçecek. Büyük kayıplar olacak, gökyüzü karanlığa bürünecek ve yeryüzü kanla sulanacak. Bu savaşın ardından Mehdi çıkacak, Deccal ortaya çıkacak ve dünya büyük bir dönüşüme uğrayacak. Yani Amik Ovası, kıyamet alametlerinin merkezlerinden biri. Bu noktada işin içine bazı komplo teorileri de giriyor. Uzun süredir bölgedeki Amerikan askeri faaliyetleri dikkat çekiyor. Özellikle Amik Ovası'na yakın bölgelerde bulunan ABD eğitim üsleri birçok kişinin kafasında soru işareti yaratıyor. Burada yürütülen faaliyetlerin sadece rutin tatbikatlar olmadığını düşünenler, bu bölgenin ileride gerçekleşecek küresel bir savaşın provası için kullanıldığını iddia ediyor. Bu iddialara göre ABD ve bazı batılı güçler, Amik'te yaşanacak olan kehanetlerdeki savaşı bekliyor ya da bizzat o savaşın mimarları olacaklar. Tarihte de Amik Ovası boş durmadı. Haçlı Seferleri döneminde burada çatışmalar yaşandı. Memlükler, Selçuklular, Osmanlılar bu topraklarda savaştı. Yavuz Sultan Selim'in Mercidabık Seferi sırasında bu ovadan geçtiği biliniyor. Sanki bu ova tarihin her döneminde savaşları kendine çekmiş gibi. Geleceğe baktığımızda Orta Doğu'daki krizler, mezhep çatışmaları, İsrail-Filistin gerilimi, İran'ın yükselişi ve Suriye'deki kargaşa göz önüne alındığında Amik Ovası'ndaki savaşın sadece bir söylenti olmadığı görüşü giderek yayılıyor. Bazılarına göre bu savaş yeni bir dünya düzeninin başlangıcı olacak. Belki de sonun başlangıcı. Amik Ovası dışarıdan bakıldığında sıradan bir yer gibi görünüyor. Ama geçmişin izlerini ve geleceğin gölgesini aynı anda taşıyor. Sessiz ama derin. Ve belki de insanlığın kaderini değiştirecek bir savaşın tohumları çoktan bu topraklara serpildi.